Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Umarım hepinizin bayram tatili iyi geçmiştir. Ve başlamadan önce küçük bir hatırlatmayı tekrar yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu perşembeden itibaren ondan sonraki haftayı da kapsayacak şekilde şehir dışında olacağım. Sizlere videoları aksatmamak adına bu hafta ve haftaya pazartesi, çarşamba, cuma şeklinde videoları koymaya çalışacağım. Sadece iki haftalık bu süreç için geçerli bu. Ondan sonra yani Ağustos'un yedisinden sonraki hafta içinden itibaren gene hafta içi beş ile devam edeceğiz. Bu hafta içi beş koymaya çalışırsam önümüzdeki hafta içi hiç koyamama ihtimalim de vardı arkadaşlar. Şimdi neyse siz anladınız durumu. Bu sefer farklı bir şey yapmak istedim. Şimdi bugün Forzathon haftalık mücadeleyi yapacağız. Retro sedan araçla altımızda da doksan iki Alfa Romeo yüz elli beş Q dört var. Zaten ilkinde abi biliyorsunuz araca sahip olun ve sürün diyor. Şimdi ben arabayı altıma çektiğim için ilk görevi tamamlandı gösterdi. Şimdi yirmi mil süreceğiz. Onun süreceğiz. <laughs> Onun üzerine Broadway Yel Değirmeni tehlike işaretinde üç yıldız kazanacağız ki en bomba tehlike işareti o. Sonra da abicim Edinburgh Yenişehir'deki sokak sahnesi etkinliğini kazanacağız. Bunu zaten sezon yorumlamasında size göstermiştim. Unutmayın bu perşembe çünkü seri yenileneceği için sezon yorumlaması da olamayacak maalesef. Şu iki haftalık süreç için artık idare edelim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şimdi altımıza aldık canavarı. Bu arabayla ilgili de modifiye videosu yapmıştım arkadaşlar hatırlarsanız. Bilmiyorsanız da diğer videolarımdan bakın. Hatta iki tane video çektim bu aracı. Çünkü ben bu aracı gerçekte de çok seviyorum abi. Ve e, ilk yaptığım modifiyede arabaya e, gövde ayarlarına ekstra dokunuş yapmadığım için arabanın yol tutuşu ve her şeyi gerçekten kötüydü. Ancak e, ikinci bölümde, ikinci modifiye videosunda abi Engine Swap'la birlikte bu modifikasyonları yaptıktan sonra e, araba çok acayip yerlere ulaştı. Hem yol tutuş hem sürat olarak dört yüzü falan geçiyor yani. Alete gel. Oğlum onu kırmasaydık. yirmi mil ha? Lan! Horizon tekliğe geçtim. Ee, sonra tepeden abi bizi trollüyor. İşte Forzathon'a gitmek istiyor musun? İstemiyor musun? Uğraşmayalım onunla. Acayip bir şey bu ya. Arkadaşlar şu tatil dönüşü de e, BeamNG'ye çok çılgın ve ileri seviye giriş yapacağız. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. O BeamNG Drive'ı kesinlikle çıtır çerez olarak oynamayacağız. O da artık başrollerimizden biri haline gelecek. E, bu konuda e, net bir şekilde söyleyebilirim yani. Çünkü o oyun gerçekten çok farklı bir kafa. E, hayal gücünün sınırlarını zorlayabildiğim bir kafa. E, benim de en çok sevdiğim şey abi.
Oo. <laughs> Otoban tabii kesik olmadan ilerleyebildiğimiz için arkadaşlar yüksek süratlerde aslında bu hani şu kadar mil sür, bu kadar mil sür, şu kadar kilometre sürü en kolay yapabildiğin yer. Ag Oo, ulan işte buraya çarpmayacaktık be abi. Ne kadar olmuş? on kilometre olacak. Diyorum ki ben bu otuz iki kilometreyi süreyim. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Çünkü daha uçacağımız bir yer var. Sonra bir de sokak sahnemiz var. Evet arkadaşlar. otuz iki kilometreyi hallettik. Evet aga. Bakın tehlike işareti burada. üç yıldız kazan diyor. beş yüz doksan üç metre yapmışız. Yani üç yüz altmış beş nokta sekiz metreden daha fazla uçmamız gerekiyor. Ben bayağı gerildim. Burası zaten kısmen düz bir yer abi. Hadi şuradan uçalım. <laughs> Aslan parçası yürü be oğlum. P'yi çok fena patlattım. Kulağınız parçalanmış olabilir. Kusura bakmayın. Fazla gerilmedik aslında ama bence yaparız. Evet. Hayır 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 hayır. Lan! <laughs> Geri sararım abi tabii ki de, öyle bir rezillik olabilir mi? Atladık sonuçta. Ayıptır ya. Vallahi ayıptır ha. Hiç sakın tıkanmasın ha. Hah. Şimdi abi biraz sağdan biraz soldan. Abi taklaya gelme, gözünü yiyeyim. Hah. Hah şöyle. Dur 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 dur. Taklaya geldiğinde iptal oluyor biliyorsunuz. Evet abi, uçuşumuzu da gerçekleştirdik. Geriye kaldı Edinburgh Yenişehir'deki sokak sahnesi. Bakın spesifik olarak Edinburgh Yenişehir isimli sokak sahnesini yapmamız gerekiyor. Ama şunu unutmayın, üstün yetenekle yapmak zorunda değiliz. İstersek en kolay da bile yapabiliriz. Edinburgh Yenişehir işte burada. Hadi uçalım. Aslına bakarsanız gerçekten haftalık Forzathon mücadelesi çok kolay. Sadece işte otuz iki kilometre sürerken biraz zaman geçiyor ama o kadar da olsun be abi. Otobanda çabuk doluyor zaten. Bakın zorluk ayarı siz direkt görmüş olun. Size yeni yarışçı. Tabii bunu yaptığınız zaman bakın zorluk bonusu değişiyor. Aldığınız para falan düşmüş oluyor. Ama tamamen bunu e, görmüş olun ve size kanıtlamış olayım diye bu şekilde oynayacağım. Üstün yetenekli olayı sadece o sezonluk görevlerin içerisindeki yarışlarda oluyor arkadaşlar.
Yani o en sağdaki üç tane yarış var ya. Şu an elimi kolumu sallaya sallaya birinci olabilirim. Unutmayın, Forzathon görevlerinde abi günlük veya haftalık hiç önemli değil. Ee, her zaman zorluk derecesini düşürüp rahat rahat bitirebilirsiniz. Abi çok tatlı araba ya. Aceleye gerek yok. Adamlar zaten haritadan kayboldu. Bazen daha kısa süren haftalık Forzathon mücadeleleri de olabiliyor arkadaşlar. Ee, hani yani net söylüyorum, on beş dakikada falan bitirdiğim haftalık Forzathon mücadelesi çok oldu. Hatta daha kısa sürede. Çünkü çok basit görev veriyor. Bir de biliyorsunuz hani normal mesela üç tane yol sprinti etkinliği kazanın diyor. Siz özel etkinliklerden giriyorsunuz abi. iki yüz metrelik o sprintleri bir seçiyorsunuz. Patküt bitiyor zaten. Şampuan sakin ol. Bu arada bu dediğim süreçte arkadaşlar, şu iki haftalık süreçte e, minimum bir veya iki tane Forza Horizon beş videosu gelecek. Ve bu iş bu kadar basit. Bitti. Oo, hadi bakalım. Bu arada parayı kesin parayı fullledik abi. Daha üstü yok. Yani şu anda aldığımız para gördüğünüz gibi hiçbir işe yaramadı. <laughs> Evet abi. Bakın gördüğünüz gibi tamamlamış olduk. Şu haftalık mücadele videosu hiç yapmamıştım arkadaşlar. Hem değişiklik olsun istedim hem de hep birlikte biraz daha farklı, hani içerisinde en azından üç farklı aksiyonun oldu bir etkinlik yapmış olduk bu tarz videoların devamı için. Alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.